Fizman Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde elektrik potansiyeli ile ilgili soru çözümleri yapacağız gençler. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Artı iki Q ve artı üç Q elektrik yüklü K L iletken kürelerinden K küresinin A noktasına oluşturduğu elektrik potansiyeli V kadardır. Buna göre K ve L kürenin A noktasına oluşturduğu toplam elektriksel potansiyel nedir diye sormuş. Şimdi önce tanımlanan ifadeyi yapalım. K yükünün A noktasında oluşturduğu potansiyel V kadarsa potansiyelimiz V eşittir artı eksi K çarpı Q bölü D demekti. Skaler olduğu için potansiyeli yazarken yükün işaretiyle yazıyoruz. O zaman V dediğimiz ifade eşittir. Yükümüz artı iki Q. O zaman artı iki K Q bölü A noktasına uzaklığımız arkadaşlar ne kadar? iki D kadar. Hemen onu da uzaklık olarak yazalım oraya. iki D. Böylelikle ikiler giderse ifademiz K Q bölü D kalır. Bu değer bir V'ye eşitmiş. Şimdi A noktasındaki bileşkeyi buluyoruz. V A eşittir. Arkadaşlar önce K'nın oluşturduğu, artık onu biliyoruz. K Q bölü D kadar. Diğerinin yükü de artı olduğu için işaretini artı olarak alıyoruz. K çarpı üç Q bölü uzaklığımızda üç D kadar. Bunlar da giderse topladığımızda iki K Q bölü D olur. K Q bölü D de bir V'ye eşit olduğuna göre o zaman ifademiz iki V'ye eşit olur. Demek ki cevabımız C şıkkıymış. Soru iki. O merkezi dairesel yörünge etrafında K, L ve M iletken küreleri şekildeki gibi yerleştirilmiş olup kürelerin yükleri sırasıyla artı Q, artı iki Q ve eksi Q'dur. K küresinin O noktasında oluşturduğu elektrik potansiyeli V olduğuna göre O noktasındaki toplam elektriksel potansiyel kaç V'dir? Gençler, elektrik potansiyelimiz V eşittir K Q bölü D. Skaler büyüklük olduğu için şekil üzerinde asla işlem yapmayacağız. Cebirsel toplama işlemleri yapacağız. Önce verilen V'mizi tanımlayalım. V dediğimiz ifade eşittir K noktasındaki yükümüz artı Q kadar. O zaman K Q bölü yarıçap uzaklığımız da R kadar. O zaman D uzaklığı yerine R alabiliriz. Artık K Q bölü R'nin bir V olduğunu biliyoruz. Şimdi O noktasındaki bileşkeyi bulabiliriz. K noktasından başlayalım. Bunun yine K çarpı Q bölü R kadar. Arkadaşlar L noktasıyla devam edelim. Yükümüz iki Q. O zaman artı K çarpı iki Q bölü R kadar. Yükümüz eksi. O zaman işaretimizi eksi olarak aldık.
Ve K çarpı Q bölü R kadar. Arkadaşlar şunlar birbirini götürürse O noktasındaki bileşkemiz artık iki K Q bölü R kalır. K Q bölü R bir V'ye eşit olduğuna göre O noktasındaki yükümüz, potansiyelimiz iki V'ye eşit olur. Cevap C şıkkı. Soru üç. Yalıtkan ayaklar üzerindeki R ve iki R yarıçaplı K ve L kürelerinin yükleri sırasıyla artı iki Q artı üç Q'dur. K ve L kürenin elektriksel potansiyelleri V K V L'dir. Buna göre V K bölü V L oranı nedir? Arkadaşlar yüzeylerdeki elektrik potansiyelleri istiyorsa formülümüzü kullanıyoruz. Yani formülümüz V eşittir K çarpı Q bölü R formülünü aynen yazacağız. Şimdi K'nın elektrik potansiyelini yazalım. V K eşittir K çarpı yükümüz artı iki Q. iki Q bölü yarıçapımız R kadar uzaklıkta. L'ninkini yazalım. V L eşittir. Yükümüz yine artı. E, orası yine K çarpı üç Q bölü e, uzaklığımız iki R kadar. Bunları ne yapacağız? Birbirine oranlayacağız. K'larımız gider, Q'larımız ve R'lerimiz de gider. Yukarıda ifademiz iki kalır, altta üç bölü iki kalır. Arkadaşlar ters çevirir çarparsak oranımız kaç olur? dört bölü üç olur. Demek ki cevabımız A şıkkıymış. Soru dört. Elektrik yükleri artı üç Q ve artı Q olan parçacıkların K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V ise L noktasındaki elektriksel potansiyel kaç V'dir? Gençler yazalım. K noktası için yazıyoruz ama cebirsel toplama işlemi yapıyoruz tabii ki. V eşittir artı üç Q D kadar uzaklıkta K çarpı üç Q bölü D. Yükümüz artı K çarpı Q. K noktasına olan uzaklığımız yine bir D kadar. Arkadaşlar bunları artık toplarsak eşittir üç, bir, dört. Demek ki dört K Q bölü D olarak bulmuş oluruz. Bu K noktasındaki potansiyelimiz. Şimdi L noktasındaki toplam potansiyel ifadesini bulalım. Şimdi K artı üç Q'nun ne yapacağız? L noktasına olan uzaklığını alıyoruz. K çarpı üç Q bölü bir, iki, üç D kadar uzaklığımız var. Şimdi de Q yükünün L noktasına olan uzaklığını alıyoruz. Artı K çarpı Q bölü D kadar. üçler giderse buradan da iki K Q bölü D olarak buluruz. Arkadaşlar iki dördün nesidir? Yarısıdır. O zaman potansiyelimiz V bölü iki olarak bulmuş oluruz. B şıkkı doğru cevabımızmış. Soru beş. İletken yüklü kürenin K noktasındaki elektriksel potansiyeli kırk volttur. Buna göre L M noktaları arasındaki elektriksel potansiyel farkı V L eksi V M kaçtır? Gençler önce K noktasındaki potansiyel nedir onu ifade edelim.
Merkezdeki O noktasındaki, K noktasındaki ve yüzeydeki potansiyeller birbirine eşittir demiştik. Ve K da kırk olduğu için bu noktalardaki potansiyeller de kırk volt olarak ifade edebiliriz. E, M noktasındaki potansiyele geçmeden önce bunu bir tanımlayalım. Yani V L'nin potansiyeli ne demektir? K çarpı yükümüz artı Q kadar olsun. L noktası merkezden iki R kadar uzaklıkta ve bu değer kırk voltmuş. Burada işlem yaparsak ikiyi diğer tarafa geçirdiğimizde K Q bölü R dediğimiz ifade artık seksene eşit olmuş olur. Şimdi bu ifadeden biz neyi bulacağız? M noktasındaki elektrik potansiyelini bulacağız. Buradaki ifademiz o zaman V M eşittir K çarpı E, yükümüz yine aynı arkadaşlar. Yükümüzü merkezde toplanmış gibi düşünüp herhangi bir uzaklığı merkezden alıyoruz. Sakın küre yüzeyinden almayın. L'nin yüzeyini bulurken de merkezden alıyoruz. M'nin e, uzaklığını bulurken de yine merkezden alıyoruz. iki R burada var. iki R de burada var. İfadesi dört R. Arkadaşlar artık M noktasının elektrik potansiyelini bulabiliriz. K Q bölü R gördüğümüz yere seksen yazarsak seksen bölü dörtten o da eşittir yirmi volt olarak bulmuş oluruz. Bizden istenilen V L eksi V M'di. Artık yazalım. L'nin potansiyelinin kaç olduğunu biliyoruz. kırk volttu. Eksi M'nin voltunda yirmi olarak bulduk. Buradan artık yirmi volt olarak bulmuş oluruz. Soru altı. K noktası şekil birde, L noktası da şekil ikideki yüklerin elektrik alanındadır. K noktasının elektrik potansiyeli V K, elektrik alan şiddeti E K, L'ninkiler de V L ve E L'dir. V K, V L ve E K, E L arasındaki ilişki nedir? Gençler bu sorularda öncelikle potansiyeli bulun. Çünkü skaler olduğu için şekil üzerinde herhangi bir işlem yapmıyoruz. O zaman hemen V K'nın potansiyelini bulalım. V K eşittir diyoruz. Yükümüz Q artı K çarpı Q bölü K noktasına uzaklığımız iki. Karşısına geçtim. Eksi olduğu için eksi aldım. K çarpı Q bölü yine uzaklığımız iki olarak aldım. Arkadaşlar artı Q'muz kaldı. Bu ifademizi de hemen oraya alalım. Yükümüz oradaki artı Q'du. Orasını da artı K çarpı Q bölü yine uzaklığımız iki olduğu için iki olarak yazdım. Şunlar birbirini götürdüler. O zaman K noktasının elektrik potansiyeli K Q bölü iki olarak kalmış oldu. Şimdi de L noktasının potansiyelini bulalım. V L eşittir diyorum. Arkadaşlar bakın iki uzaklık, iki uzaklık, iki uzaklık yine e, şuradan başladık. K çarpı Q bölü iki karşısını yazdım. K çarpı Q bölü iki. Yükü eksi eksi K çarpı Q bölü iki. Şunlar birbirini götürdü. Burada da yine ifade olarak bu oldu. Dikkat ederseniz elektrik potansiyelleri birbirine eşit. E, o zaman şu gitmiş oldu, bu da gitmiş oldu. Geldik elektrik alanımıza.
Elektrik alanımız vektörel büyüklük. Arkadaşlar istenilen noktada artı bir birimlik ne yapıyoruz? Deneme yükünü koyuyoruz. Sonra da e, dikkat edin, burada şu ifadeyi hemen basit olarak uygulayın. K çarpı Q bölü R kare. Hepsinin uzaklıkları aynı olduğuna göre bunları almamıza gerek yok. Sadece Q ile doğru orantılı elektrik alanını alalım. Artı bir olduğu için bunun elektrik alanı burada bir olsun. Eksi olduğu için elektrik alanı bu yönde bir olsun. Artı olduğu için elektrik alanı bu yönde bir kadar olsun. Arkadaşlar o zaman vektörel büyüklük olduğu için iki burada var, bir de burada var. Tabii ki dik üçgen uygulayacağımız için ikinin karesi artı birin karesinden kök beş olarak bunu bulmuş oluruz. Şimdi aynı şeyi L noktası için yapalım. Ee, yine buraya artı bir koydum. Artı Q artı bir, buna elektrik alanı bir sağa doğru. Artı Q iteceği için bu da elektrik alanı bu yönde bir kadar. Eksi olduğu için kendine doğru elektrik alanı bir kadar uygular. Şunlar birbirini götürürse o zaman bu noktadaki elektrik alanımızsa bir olur. Arkadaşlar K noktasında kök beşti. L noktasında bir kadar. O zaman ifade olarak şunu söyleyebiliriz. K noktasındaki elektrik alanımız L noktasından daha büyük. O zaman potansiyeller eşit. K'daki elektrik alanı büyük. Demek ki cevabımız B şıkkıymış. Soru yedi. Yük miktarları eksi Q artı üç Q olan iki kürenin merkezleri aynıdır. K noktasının potansiyeli V K, L noktasının potansiyeli V L olduğuna göre V K bölü V L oranı nedir? Arkadaşlar K noktasının elektrik potansiyelini bulurken skaler olduğu için yükleri işaretiyle alıp topluyoruz. K noktası her iki kürenin de dış yüzeyinde olduğu için bakın şöyle yapabiliriz. Bunları bileşke yük şeklinde alabilirsiniz. Eksi Q artı üç Q, geriye kaç kaldı? iki Q. Artık iki yük gibi değil, tek yük gibi yapabiliriz. Demek ki K çarpı yükümüz iki Q. Uzaklığımızsa merkezden alıyoruz ve üç R kadar. Bunu bulmuş olduk. Yani ifade olarak iki bölü üç K Q bölü R olarak bulmuş olduk. Şimdi L noktasının elektrik potansiyelini bulalım. Yine K çarpı yükümüz artık değişmez iki Q kadar. Uzaklığımız üç, bir daha dört. Burası da dört R yapar. Yani K Q bölü iki R olarak bulmuş olduk. Bunların oranını sormuş. O zaman V K bölü V L oranı eşittir. Gençler birinciyi aynen alalım iki bölü üçü. Diğeri bir bölü iki ters çevirip çarpalım iki bölü bir, oradan da dört bölü üç olarak bulmuş oluruz. Demek ki D şıkkımız cevapmış. Soru sekiz. Şekildeki R yarıçaplı yüklü kürenin potansiyelinin uzaklığa bağlı grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur?
Arkadaşlar grafiğe baktığımızda sıfır ve R arasında potansiyelimiz sabit. Daha sonra iki R'de artık giderek ne yapmış? Küçülmüş. Yani şu merkezle O arasında, K arasında elektrik potansiyelimiz sabit kalmış. O K arasındaki bir noktanın, yani yüzeyin arasında kalan potansiyeli K noktasının potansiyelinden büyüktür demiş. Arkadaşlar grafikte de görebiliyoruz. O noktasındaki potansiyelimiz ve K noktasındaki potansiyelimiz birbirine eşit ve olarak veriliyor. O zaman bu ifademiz yanlış. iki. K noktasının potansiyeli L'ninkinden fazladır demiş. Arkadaşlar K'daki potansiyelimiz bakın burası. L'deki iki R'deki potansiyelimiz ise şurası. O zaman ifade olarak şunu söyleyebiliriz. V K V L'den daha büyüktür. L'ninkinden fazladır ifadesi o zaman doğrudur. L noktasının potansiyeli O'dakinin yarısıdır demiş. Arkadaşlar yazabiliriz, hemen ifademizi kontrol edebiliriz. V dediğimiz potansiyelimiz K çarpı Q bölü R'di. Dikkat ederseniz R ile ters orantılı. Yani K'daki potansiyelimiz direkt K çarpı Q bölü R. L'deki potansiyelimiz K Q bölü merkeze olan uzaklığımız iki R kadar. Sen buna bir V dersen o zaman burası iki V kadardır. Yani K potansiyel olarak L'nin potansiyelinin iki katıdır diyebiliriz ya da L'nin iki yarısıdır ifadesini de söyleyebiliriz. Çünkü bu aynı zamanda O noktasındaki potansiyelimizdir. O zaman cevabımız iki ve üç oldu. Soru dokuz. Artı Q ve Q X noktasal yüklerinin K noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alan sıfırdır. Buna göre yüklerin K noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel aşağıdakilerden hangisine eşittir? Gençler ne yapıyoruz? Artı bir deneme yükünü koyuyoruz. Artı Q'nun elektrik alanı sağa doğru. O zaman Q X kesinlikle artı olmalı. Neden? Elektrik alanı çünkü bu yönde olabilmesi için. Ve burada bileşke sıfırsa bunlar eşit büyüklükte olmak zorunda. O zaman bunların elektrik alanlarını birbirine eşitliyoruz. Yani E K ya da şuna E bir diyelim, diğerine de E X diyelim. Yazıyoruz. Bununkini yazdık. K çarpı Q bölü uzaklık D kadar karesi D kare eşittir. Elektrik alan formülümüz. E, diğeri ise K çarpı yükünü bilmiyoruz. Q X uzaklığı iki D K noktasına iki D'nin karesi dört D kare. Arkadaşlar burada K'lar ve D kareler gider. Q X'i artık bulmuş oluruz. Buradan dört Q olarak yazmış olduk. Şimdi ifademizi bunun yerine yazdık. Artık burası dört Q. Şimdi elektrik potansiyelini buluyoruz. Elektrik potansiyel tabii ki skaler büyüklük. Bundan dolayı V K eşittir diyoruz. Yükümüz Q. K çarpı Q bölü uzaklığımız iki D kadar artı. Bu da K çarpı K çarpı yükümüz dört Q'du. Burası da dört Q bölü uzaklığımız iki D kadar. Arkadaşlar şurada D olacaktı. Orasını D alalım. Burada payda eşitledik, e, sadeleştirdik. iki kaldı. bir ile topladık. üç oldu. O zaman V K eşittir üç K Q bölü D olarak bulmuş olduk. Yani cevabımız A şıkkıymış. Soru on. Şekildeki sistemde V Y eksi V K potansiyel farkı kaç volttur? Noktalar eşit aralıklıdır. Arkadaşlar eğer bize üreticinin potansiyeli verilmişse yüz yirmi volt olarak verildiğinde şunu yapabiliriz. Bu ucumuzu yüz yirmi volt olarak, bu ucumuzu da sıfır volt olarak aldığımızda aradaki fark yüz yirmi volt olmuş olur. Şimdi bir aralıkta ne kadar değiştiğini bulabilmek için yüz yirmi voltumuzu levhalar arasındaki uzaklığa böleriz. Yani on ikiye böleriz. O da eşittir on olarak. Demek ki bu bulduğumuz bir aralıktaki potansiyel değişimidir. Arkadaşlar elektrik alanı yönünde gittiğimizde, bakın elektrik alanı artıdan eksiye doğru e, gittiğimizde potansiyel azalırken tersi yönünde potansiyelimiz artar. O zaman hemen potansiyellerimizi bulalım. K noktamız burası. Burayı sıfır olarak kabul ettik. V K eşittir sıfır. E, Y noktasında ise arkadaşlar bakın kaç aralık gidiyoruz? bir ve iki aralık. O zaman V Y eşittir iki çarpı bir aralıkta on değişiyordu. iki aralıkta yirmi kadar değişmiş oldu. Bize bunların farkını sormuş. O zaman V Y eksi V K dediğimiz ifade yirmi eksi sıfırdan yirmi volt olarak bulmuş oluruz. Arkadaşlar burada on ikiyi bir, iki, üç, dört aralığa bölmüş. Yani bunların her birisi üç santime karşılık gelir. Biz bir santim için bulmuştuk yirmiyi. O zaman bulduğumuz yirmiyi üçte ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor. Demek ki yirmiyi üçte çarparsak yirmi çarpı üçten altmış volt olarak bulmuş oluruz. Demek ki cevabımız B şıkkıymış. Soru on bir. Şekildeki X noktasındaki yük Z noktasında altmış voltluk potansiyel oluşturduğuna göre Z'deki toplam elektriksel potansiyel kaç volttur? Ee, gençler bunu tanımlayalım. Çünkü potansiyelimiz V dediğimiz ifade K çarpı Q bölü R'di. Buradaki potansiyeli bize altmış volt olarak vermiş. K çarpı yükümüz orada dört Q kadar ve uzaklığımız iki D kadar. O zaman e, dört ile iki sadece iki, altmışa böldük otuz. Demek ki otuz eşittir K Q bölü R olarak bulmuş oluruz. Şimdi bizden Z'deki toplam potansiyeli istediğine göre e, bunların bileşkesini bulalım. O zaman V Z eşittir diyorum. Buradaki ifademizi artık biliyoruz o ifadeden.
K Q bölü R kadar potansiyeli var. K Q bölü R kadar. Şurada ikisi de var. Art eksi, şunun potansiyeli eksi K çarpı iki Q bölü uzaklıkta iki D kadar. İkiler giderse gençler buradan şurası D kadar eşittir dedim. iki burada var. bir çıkarttık. O zaman K Q bölü D kalmış oldu. Pozitif olarak K Q bölü R dediğimiz ifademizde neye eşitti gençler? Tabii ki bir, otuz volta eşitti. O zaman cevabımız ne olmalıymış? otuz volt olmalıymış. Soru on iki. Potansiyelleri V olan K, L iletken kürelerinin yarıçapları R ve iki R'dir. Küreler birbirine dokundurulursa kürelerin yükleri için ne söylenebilir demiş. Arkadaşlar kürelerin eğer potansiyel farkları birbirine eşit ve V kadarsa aralarında ne oluşmaz? Yük alışverişi oluşmaz. Yük alışverişi oluşmaz. Bu da demektir ki o zaman potansiyelleri ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Demek ki cevabımız D şıkkı olacakmış. Gençler bir dersimiz, bir soru çözümümüz daha burada bitti. Kanala abone olmayı, dersi beğenmeyi, dersin uygulamasını yapmayı sakın unutmayın. İyi çalışmalar.